Basına ve kamuoyuna. TÜİK'in TÜFE'de doğalgaz fiyatını sıfır olarak alması gerçekte ne anlama geliyor? Değerli basın emekçileri, TÜİK yöntem değişiklikleri ile enflasyon oranlarını olduğundan düşük göstermeye devam ediyor. Bedelini tüm halkımız ödüyor. Hükümet, yetkili sendika ve TÜİK el birliği ile günden güne daha da fakirleşiyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlerin de takip ettiği gibi sendikamız B E S iki bin yirmi bir yılından beri kamu emekçilerinin enflasyon oranlarını hesaplamaya devam ediyor. TÜİK'in yayınladığı enflasyon rakamlarını görenler haklı olarak sürekli soruyordu. Enflasyon hesaplamalarında kullandığınız fiyatları nereden derliyorsanız biz de oradan alışveriş yapalım. Bunun üzerine TÜİK yetkilileri ne yaptı? Kamuoyunu ikna etmek yerine fiyat istatistiklerini yayınlamayı durdurarak şeffaflıktan uzaklaştı, halkımızı yanıltmaya devam etti. Kamuoyu araştırma şirketlerinin yaptığı anketlere göre halkın yüzde yetmişi TÜİK'in verilerine inanmıyor. Öyleyse bizlerin bir şeyler yapması gerekiyor. Değerli basın emekçileri, bağımsız iktisatçılardan oluşan bir grup bilim insanı enflasyon rakamları hesaplamaya başladı. Fakat TÜİK kuruma karşı haksız ve ağır saldırıda bulunulduğu, verilerin açıklanmasının kurumun güvenilirliğine zarar verme amacı taşıdığı ve uluslararası yatırımcılar nezdinde yanlış algı oluşmasına neden olduğu gerekçesiyle dava açtı. Ancak TÜİK'in ihtiyati tedbir kararı aldırma talebi tüm mahkemelerce reddedildi. B E S olarak Haziran iki bin yirmi iki tarihinde TÜİK hakkında suç duyurusunda bulunduk. TÜİK yöntem değişiklikleriyle enflasyonu olduğundan düşük gösterdiğini ve biz emekçilerin ekonomik olarak kayba uğradığını dile getirdik. Mahkeme sübut delillere dayanmamaktadır diyerek davayı reddetti. Son olarak DİSK TÜİK'e karşı fiyat istatistiklerini yayınlamayı durdurması konusunda dava açtı ve kazandı. Fakat mahkeme kararına rağmen TÜİK fiyat istatistiklerini yayınlamıyor. Değerli arkadaşlar, istatistik tüm dünyada saygın bir bilim dalıdır. Hükümetlerden özel sektöre tüm kesimler bugünü yönetmek ve geleceği planlamak için karar altına alma yöntemlerinde bu bilimden yararlanmaktadır. Enflasyon rakamları da ekonomi alanında karar alma süreçlerini ve tüm planları etkileyen bir istatistiktir. İstatistik biliminde bir aykırı değer konusu vardır. Aykırı değer bir sürü istatistik veri içerisinde ortalamanın çok üstünde ya da çok altındaki bir değerdir. Yani doğalgaz fiyatlarında durup dururken sıfırın, fiyatın sıfır olması aykırı değerdir ve hesaplamalara dahil edilemez.
Yani TÜİK Nisan ayında beş nokta yetmiş iki ortalama fiyat olarak kullandığı doğalgaz fiyatını sadece Mayıs ayında sıfır alamaz. Çünkü yıl içerisinde sadece Mayıs ayındaki bir uygulama istatistik bilimine göre aykırı fiyattır. Sonuçta enflasyon rakamları da örnekleme bilimine uygun olarak alınan bugünkü fiyatların bir önceki fiyatlara oranlaması ile bulunan değerlerin ağırlıklı ortalaması, yani istatistiktir. Bilimden uzaklaşmanın son örneğini de TÜİK'in yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihli kamuoyu duyurusunda gördük. TÜİK, Cumhurbaşkanlığı seçimi mevcut iktidar seçimini Cumhur, mevcut iktidarın kazanmasının hemen sonrasında yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihli kamuoyu duyurusunda iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayı TÜFE hesaplamaları kapsamında doğalgaz için sıfır fiyat kullanım, sıfır fiyat yöntemi uygulanacaktır açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı'nın Filyos Doğalgaz İşleme Tesisinde yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Karadeniz gazı devreye alma töreninde açıkladığı konutlarda bir ay ücretsiz, bir yıl boyunca ise indirimli olacak müjdesi tamamen seçimlere yönelik bir vaat olduğunu bilmeyeniniz yoktur. otuz Nisan iki bin yirmi üç tarihli yüz kırk dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ardından E P D K'da beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede ücretsiz doğalgaz uygulama, uygulamasına ilişkin usul ve esasları yayınlamıştı. TÜİK'in TÜİK ise kamuoyu duyurusu için seçim sonrasını bekleyerek A K P'nin politikaları doğrultusunda enflasyon hesaplaması yaptığını bir kez daha kanıtlamıştır. TÜİK kamuoyu duyurusunda Avrupa Birliği İstatistik Ofisi Eurostat ile yazışmalar yaparak bizde doğalgaz bir ay ücretsiz olacak, ne yapalım diye sorduğunu söylemiş. Ardından da Avrupa genelinde artan enerji fiyatlarıyla başa çıkıp, çıkabilmek için geçtiğimiz yıl içerisinde birçok Avrupa Birliği ülkesinin hane halklarının desteklenmesine yönelik benzeri tedbirler almış olması nedeniyle Eurostat on altı Aralık iki bin yirmi iki tarihinde bu konuya özel bir metodolojik doküman yayınlamış olduğunu belirterek bu yöntem dokümanının adresini duyurusundan kendi sitesinden vermiş. Sendikamız B E S A R birimi bu dokümanları incelemiştir. Bu dokümanlarda hiçbir zaman arizi bir sefere mahsus indirimleri enflasyon hesaplarına dahil edin ibaresi olmadığı görülmüştür.
Bu sıfır fiyat üzerine Birleşmiş Milletler İstatistik Komisyonu himayesinde oluşturulan Uluslararası Fiyat Endeksleri Çalışma Grubu olarak adlandırılan ve bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan uzmanların deneyimlerini paylaşmaları ve fiyat değişimini ölçmenin önemli sorunlar üzerinde araştırmaları, tartışmaları için bir forum olan ve bünyesinde U N E C, I L O, I M F ve Dünya Bankası gibi uluslararası kuruluşları da barındıran Ottawa Grup'ta bir makale yayınlanmıştır. Sıfır fiyat konusunda Ottawa Grup on iki Mayıs iki bin on yedi tarihinde Hollanda İstatistik Ofisi'nce hazırlanan detaylı bir dokümanı yayınlamıştır. Bu dokümanda satın alma gücü gelişimini hesaplamak için TÜFE öncelikle gelir istatistikleriyle birlikte kullanılıyorsa gelir değişikliği ve fiyat değişikliği olarak değerlendirilmemelidir. Örneğin devlet çocuk bakımı ödüyorsa ve bu şimdiye kadar tüketiciler tarafından ödeniyorsa bu hem gelir artışı hem de fiyat indirimi olarak değerlendirilmemelidir diye ifade edilmektedir. Değerli basın emekçileri, seçime dönük bu indirim arizi bir indirim midir yoksa en az bir sefer alımdan daha uzun süreye mi yayılmıştır ve hane halkının ne kadarını etki etmektedir? Eurostat ve Ottawa Grup da endeks teorisi üzerine çalışan bilim insanlarının hemfikir oldukları kural şudur. Bu fiyat in, bu fiyat indirimi midir yoksa gelir desteği midir? Gelir desteği ise TÜFE'ye alınamaz. Bir seferlik fiyat indirimleri TÜFE'ye alınamaz, dahil edilemez. Halkın ne kadarını etki etmektedir? Bu sorular önemlidir. Konut harici aboneler bu indirim kapsamının dışında tutulmuştur. Doğalgaz abonesi olmayan konutlarda bu indirimden faydalanamamışlardır. Bu nedenle diyoruz ki doğalgaz indirimi bir seçim vaadidir. Avrupa devletlerinin yaklaşık bir yıldır uyguladığı, bizde ise bir sefere mahsus uygulanan bir gelir desteğidir. Toplumun tamamını da kapsamamıştır. Öyleyse TÜFE hesaplarına dahil edilemez. TÜİK, kamu emekçilerinin, sendikalı işçilerin ücret ve maaşlarında yapılacak zamlar, asgari ücrete yapılacak zamlar, özel sektörde çalışan beyaz yakalı emekçilerin ücretlerine yapılacak zamların en birinci kriteridir ve memur, işçi, Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak zammı her zaman olduğu gibi düşük tutmak için bu yöntem değişikliğine gitmiştir. TÜİK doğalgaz fiyatlarını sıfır almasaydı aylık enflasyon rakamı kendi hesaplamasına göre Mayıs iki bin yirmi üçte bir nokta elli dokuz, yıllık enflasyonda yüzde kırk bir nokta on beş çıkacaktı.
Değerli arkadaşlar, BES olarak her ay düzenli bir şekilde hesapladığımız kamu emekçilerinin enflasyon sepeti araştırması sonuçlarını sizler aracılığıyla buradan bir kez daha kamuoyuyla paylaşacağız. Mayıs ayı enflasyon rakamı yüzde iki nokta altmış yedi ve yıllık ise yüzde doksan sekiz nokta sıfır iki çıktığını sizler aracılığıyla bur- buradan bir kez daha ilan ediyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı enflasyon rakamlarına göre Mayıs iki bin yirmi üçte aylık bir nokta altmış altı, yıllık ise yüzde elli altı nokta sıfır beş olmuştur. Kaldı ki bağımsız akademisyenlerce hesaplanan enflasyon rakamlarına göre aylık yedi nokta otuz beş, yıllık yüzde yüz dokuz nokta sıfır bir artış olmuştur. Resmi enflasyon her ne kadar aylık sıfır nokta sıfır dört ve yıllık otuz dokuz nokta elli dokuz çıkmış olsa da gerçeği yansıtmadığını herkes biliyor. Biz de buradan kamuoyuyla, kamuoyuna bir kez daha duyuruyoruz. Hükümetin kamu emekçilerine ilk altı ay için reva gördüğü yüzde sekiz toplu iş sözleşmesi artı yüzde altı nokta dört refah payı maaş artışı TÜİK'in hesaplamalarına göre iki bin yirmi üç Ocak-Mayıs ayı TÜFE rakamı on beş nokta yirmi altı ile yüzde sıfır nokta seksen altı puan gerisinde kalmıştır. Sendikamızın hesaplamalarına göre ise iki bin yirmi üç yılı ilk beş ayında Ocak-Mayıs ayı birikimli beş ay emekçilerin enflasyonu yüzde yirmi sekiz nokta seksen sekiz olmuştur. Yani kamu emekçileri iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında ücretlerinde on dört nokta kırk sekiz puanlık enflasyon kur-, kaybına uğramıştır. Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, haklarımızı tam alabilmemizin en önemli kriterlerinden biri de grev hakkını içeren gerçek bir toplu sözleşme yasasıdır. Bu haliyle bu yetkili konfederasyon ile kamu emekçilerinin, emeklilerin, yarı aç, yarı tok yaşayanların insanca yaşayacak bir ücrete kavuşmaları mümkün değildir. Talebimiz en düşük memur aylığı en az yoksulluk düzeyinde, yani bizim hesaplamalarımıza göre otuz dokuz bin altı yüz yirmi beş lira artı refah payı olmalıdır. Türk İş'in yoksulluk, e, hesaplaması ise otuz üç bin yedi yüz elli liradır. Emeğimizin hakkını, döktüğümüz alın terinin karşılığını alıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Tüm büro emekçilerini haklı taleplerine sahip çıkmak için sendikamızda örgütlenmeye, mücadelemize ortak olmaya davet ediyoruz. Yaşasın BES, yaşasın KESK, yaşasın onurlu örgütlü mücadelemiz.
Oluştu. Hazine Bakanlığı değişti. Nebati yerine Mehmet Şimşek geldi. Sizin e, yeni dönemden bir beklentiniz var mı? Önümüzdeki süreçte de memur maaşları meclise taşınacak. Temmuz'da da asgari ücretlerin görüşülmesi bekleniyor. Sizin buna yönelik bir çağrınız ya da bir talebiniz olacak.
<clears throat> Yeni Hazine ve Maliye Bakanı'nın değişimi hakikaten e, bütün toplum kesimleri tarafından ilgiyle izlenen, beklenen bir konu olmuştu. Nedeni de Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeni gelen Hazine ve Maliye Bakanı hakkında daha önce sarf ettiği sözlerdi. Hani bu sözlere rağmen Mehmet Şimşek'in bu görevi kabul edip etmeyeceği bir soru işaretiydi. Ancak görevini, görevi kabul ettiğini görüyoruz. Daha dün yaptığı açıklamada ilk yaptığı, ilk söylediği söz vergiyi tabana yayacağız olmuştu. Sanki vergiyi bu ülkede varsıllar, zenginler, çok kazananlar ödüyor da tabana yayılmıyormuş gibi tabana yayacağız sözünü söyledi. Buradan da anlaşılıyor ki e, bu ülkenin ücretlileri, yoksulları, e, dar gelirlerini e, zor günler bekliyor. Zaten ağır vergi yükü altında ezilen halk e, daha da ağırlaşacak e, ekonomik koşullar altında e, bir ve e, ağır bir vergi yükü altında ezilecek. E, Mehmet Şimşek'in önceden e, bildiğimiz tabii ekonomik politik uygulamalarını hatırlıyoruz. Düşük ücretler, e, sosyal yardımların kesilmesi, emekliye daha az ücret verilmesi, asgari ücretliye daha az e, ücret verilmesi onun döneminin uygulamalarıydı. Benzer uygulamalarla karşılaşacağımızı e, şimdiden e, söylersek e, yanılmış olmayız. E, burada e, kamu emekçilerinin, bütün e, toplum kesimlerinin örgütlü mücadelesiyle aşacağımıza inanıyoruz.